Baba müsaade baba.
Bir şey söylememe gerek yok değil mi?
Konuşabilirsin abi. Böyle yapıyoruz. Ağır sarıyoruz. Bir yere atıyoruz. Aldım. Oho, bıraktı. Evet. Yılın trofesi.
<laughs>
Arkadaşlar yılın trofesi hazır. Evet, yılın trofesi arkadaşlar. Benim avım bitti.
Hamsi bile geliyor ya. Gümüş bile geliyor.
Vallahi billahi.
Hadi uzun. Oğlum ne ayak varmış. Bir geldim iki tane balık geldi ya.
Hadi o kadar bitti. Başka yok.
Ne aldık yani bıraktı şimdi.
Nerede?
Cinayet çek yapıyorduk bunu.
Bugün akşam da yapacaksınız canım.
Yavaş çek uzun. Lan yavaş lan yavaş. Atıyoruz. Şimdi yavaş yavaş sarıyoruz abi. Cama dokunduğun zaman kaydı görüyorsun.
Tamam görüyorum.
Geliyor, geliyor. Ha kaldır, kaldır.
Yavrum benim be.
Ha?
Adam sörf tutuyor. Sörf.
Kadir abi senin balık çıktı.
Ben çekiyorum. Alayım buraya onu. Evet, evet. Bir tane daha geldi.
Yurdum insanı.
Gördüm, gördüm. Gördüm. Kuzular geliyor, kuzular.
Evet.
Kuzular geliyor.
Sen abi. Aldın bir. Ha?
Saatimiz Kendo şeker. Bu kız böyle üşümüyor mu ya?
He? Evet, şekerler kovaya.
Haydi Allah.
Şekerler kovaya. Dikkat!
Sakin yavrum, sakin.
Olacak, olacak. Sakin olacak.
Sakin.
Acele etme. Şunun üstüne çıksana mübarek. Beyazın üstüne çık, beyazın üstüne. Heh.
Kafam vuruyor.
Beyazın üstüne çık.
Lan
O şerefsiz yok mu? Budo.
Ben tutayım dayı. Ben tutayım, sana ayıkla. Ver abi.
Vallahi sonra çekilebilecek en güzel şekilde konuşuyor. Yavaş sar, ben öndeyim. Hayır, yavaş sarımı sevmiyorum ya. Yavaş yavaş. Bak onu da alma. Aa, aldı bak maşallah hadi.
Evet. Öyle. Bir tane daha arkadaşlar. Sırtından yakalamış ya. <laughs> Dayı o sırtından yakalanmış.
Altından yakaladım.
Hop. Hoppa.
Abi sen taşın öbür tarafına. Taşın bu tarafına. Niye gel?
Hoppa. Oo, uzun da almış.
Uzun değil abi, Erkan.
Ben uzun diyorum sana.
Sen Erkan de abi.
Erkan mı diyeyim? Tamam. Bundan sonra Erkan deriz.
Ercü balık nerede?
Ben de benim çantadan.
Ha, gel abi.
Bak kurşunu tutar dağlı geldi.
Benim çantada bu hafta bir çinekop yiyeyim adam gibi.
Heh. Bezin var mı abi be?
Bezim yok be. Bez getirmedim. Ben balığa geleceğim bilseydim getirdim. Niye getirmedim?
Ya senin herhalde yeter artık balıklar ya.
Ya hadi ya, hadi ya.
Neyse koyalım da sonra paylaşırız.
Limit abi.
Alıyorum.
Atayım ben. Çalışayım biraz.
3 metre önden aldım.
Tek abi.
Hoppa! Geldi, geldi, geldi. Kuzu geldi, kuzu, kuzu. Kuzu geldi. Evet.
Kuzu geldi kuzu.
3 metre önümüzde balık. 3 metre.
Yok.
Bilemedim 5.
Dediremedi.
Kuzu geldi kuzu.
Az önce şurada takıldı ya. Atıyorum.
İleriden aldım abi.
Oy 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 oy.
Evet. Erkan yine aldı bir tane daha. Kuzunun birisi daha geldi.
Aldım.
Evet, bir kuzu da buraya geldi.
Aldım be.
Hoppa. Hoppa.
Rapalayı çek.
Hoppa. Kuzular, kuzular bu tarafa.
Ha?
Şöyle poşetin içinde çekeyim.
Tazele.
Hoppa. Bir kuzu da sağdan geldi. Kuzular bereketli bu akşamki kuzular.
Dün aynen böyleydi abi. Atıyorduk çekiyoruz.
İnşallah, inşallah.
Bak atıyoruz. Biraz hızlı sonra yavaş. Hafif bir aksiyon. Hafif bir aksiyon.
Ama alandan ver ha. Tamam alandan kuzudan versin abi.
Ah.
Geldi mi?
Atladı alamadım. Atladı alamadım.
Evet.
Ertuğ abi niye bağlamadım bu turu ya?
Dün bu kayaların arası var ya hep istavrit doluydu ha.
Gel gel.
Dün bu kayaların arası hep istavrit doluydu.
Tabii Çinekop'un şeyinden
Ah. Hadi be.
ne diyorsun ya?
Vallahi öyle ya.
Tamam sakin. Tamam.
Sakin, sakin Ercü.
O kadar asılmaya gerek yok abi. Sen asılma. Senin rapalan daha dayanlı. O daha iyi kalıyor.
Sen şurada altta da aldı. Öteki türlü yok. Sonra sarıp alıyor.
Diyorsun ya.
Abi kamışı oynatma mübarek. Oradan aldılar diye.
Evet. Adamlar hep ensesinden yakalıyor ya, nasıl iş?
Hızlı sarıyorlar. Balık takılıyor.
Yani. Demin bir tanesi sırtından yakalanmış.
Takip ederken takılıyor.
Kaça kadar yapıyor burası böyle?
Valla bir saat yapıyor abi. Bir saatte yetiyor zaten.
O zaman boğazdan çok iyi abi.
Tabii canım.
Kurşun arkasından.
Ama şu an öyle. Her zaman öyle değil tabii. Balık geziyor şu an. Oh, çok sola attı.
Gelirler dayı, gelirler.
İnanmıyorum ya. Cem abi.
Ha. Oh. Oh.
Ne oldu, kesti mi?
Geldi yok.
Yok yok, onu demiyorum. Erkan'ınkine diyorum ya.
O kaçırdı.
Kopardı mı?
Aha. Ne eksiğin var mı? Maşallah, maşallah, maşallah. Balık var ya şurada abi, şurada geziyor. Orada yatıyor, bekliyor, geleni atıyor. Bak geliyor ya. Maket geldi.
Hı?
Maket.
Lüfer geziyor lüfer.
Olsun talibi.
Lüfere de talibiz kardeş.
Evet, lüfere de talibi. Yeter ki gelsin. Sağ
Abi akşam akşam 2 tane 3 tane lüfer çıksa fena mı olur?
Tabii canım ya.
Erkan'ım. Yani ayıp salladım.